Smart Kütahya diyor ki, ah şu keşkeler olmasaydı. O kadar çok keşkelerimiz var ki, şu keşkeler olmasa ne güzel olurdu Kütahya. İşte size birkaç keşke örneği. Keşke eski belediye binasını yıkmasaydık da korusaydık. En azından dışındaki çinileri kalabilseydi. Keşke Çiniciler Çarşısı yapılmasaydı. En azından önüne balık restorantı yapılmasaydı. Keşke battı çıktılar doğru yöne bassaydı da trafik bu kadar sıkışmasaydı. Keşke Türkiye'deki sosyoekonomik gelişmelerden daha çok faydalanabilseydik de hızlı tren gelseydi, şehir hastanesi yapılsaydı, stadyumumuz bitseydi. Keşke yol ticaretini çevre illere kaptırmasaydık. Keşke kamu binalarına harcanan milyarlar doğru kullanılabilseydi. Keşke, keşke, keşke. Keşke Eskişehir ve Afyon'daki gibi vizyon sahibi yöneticileri bizler de seçebilseydik. Keşke küçük işlerden gurur duymak yerine büyük projeler yapabilseydik. Keşke Kütahya'nın bir il olduğunu anlayabilseydik de şehrimize ilçe ve köy gözüyle bakmasaydık. Keşke Kütahya'nın kamu kaynakları dışarı değil, Kütahya'mıza gitseydi. Kütahya'mızın keşkeleri bitmez. Dile getiremediklerimizi de siz yazarsınız. Kütahya'nın yeni keşkeler yaşamaması için artık ortak akla, iş bilene ve vizyon sahibi insanlara ihtiyaç var. Yeni işlerde ve yeni yatırımlarda yeni keşkeler dememek için bu şehrin insanına kulak ver.